Devam ediyoruz şimdi.
Ne bakıyor?
Katilden kaçacağız. Bu da katil.
On numara kalsın.
Aynen. Hadi.
Ne bak?
Say. Biraz duraklatacağım, hadi bay bay.
Ne kadar mı?
otuza kadar.
Bir.
Sakın bir ekleme. Babanın sözünü tutar. Abone yapıyı yutar.
Dört.
Bizimle oynamak var. Kapı kapalı, ne geliyor? Kapı kapalı.
Ha.
Heh, bitti.
İki.
Egemen. Katilcilik bitti. Büyük, evet, büyükten küçüğe şimdi saklambaç oynuyoruz. Say Egemen. Egemoş. Hadi. Oo, bakma.
Bir. Altı. Üç.
Bakıyor.
Dört.
Arkanda.
Beş. Altı. Yedi. Sekiz. On. On bir.
Arkadaşlar biraz durdurun. Okey. Arkadaşlar biraz Egemen'i korkuttuk. <laughs> Hadi sıra bende.
Ne bakın?
Sayıyorum. Bir, iki, üç, otuz. Bitti sayma. Poyraz ebe. Lan ölüyorum. <laughs> Ebe. <laughs> Oha. Ebeledim zaten. O oradaki şeyi düzelt çabucak. Oradaki şeyleri koy.
Bir.